Merhaba arkadaşlar. Bugün sushi yapmak istedim. Markete gittim. Oradan pirinçlik pilavını oradan aldım. Deniz yosunu var. Onu oradan aldım. Balık karışımlı böyle deniz mahsulü bir çeşit yiyecek var. Onu aldım. Pirinç sirkesi. Ve bunlardan güzel bir karışım yapıp size şimdi sushi hazırlayacağım. Sizden beğeni tuşuna basmanızı ve ardından da abone olma kısmından da abone olmanızı rica edeceğim. Hadi şimdi sushi yapımına geçelim. Burası Korelilerin çoğunlukla yaşadığı bir mahalle. Buradan alışverişimizi yapacağız. Buraya giriyoruz. Evet. Şu rice'lar güzelmiş. Sushi rice. Şunlardan Evet. Avokado. 2 bardak pirincimizi hazırladık. Suyun altında nişastası gidene kadar soğuk suyla yıkıyoruz. Yavaş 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 masaj yapar gibi temizliyoruz pirinçleri. Ve bu şekilde temizlersek pirinçler kırılmaz, ezilmez. Yavaş yavaş şöyle masaj yapar gibi ve suyunu akıtıyoruz. 3-4 defa bunu sudan geçiriyoruz, soğuk sudan. Bu şekilde berraklaşıyor. Biberimizi kesiyoruz. Jülyen şekilde keseceğiz biberimizi. İlk önce içindeki beyaz kısmı ayıklıyoruz. Beyaz kısmı aldıktan sonra ince ince jülyen şeklinde sushi'nin içini dolduracak şekilde kesiyoruz.
Beklemeye aldık, aldığımız pirinci, soğuk suda beklettiğimiz pirinci süzüyoruz şimdi. İyicene suyundan arındırıyoruz. Tenceremizin içine boşaltıyoruz. Gördüğünüz gibi bembeyaz oldu pirinçler. Birebir bardak soğuk su ilave edeceğiz arkadaşlar ve bunu parmak ucumuza göre ölçebiliriz. Ve altını yüksek ateşte tutuyoruz. Yüksek ateşte 10 dakika bunu pişmeye bırakacağız. Jülyen şeklinde doğradığımız biberleri yerleştirdikten sonra sıra salatalığa geliyor. Salatalığı ortadan kesiyoruz. Ortadan kestikten sonra 45 derece açıyla, bıçağımıza verdiğimiz açıyla dibini kesiyoruz salatalığın. Bunu süs olarak kullanacağız sonra. Hatta bunun içine wasabi veyahut da soya sos da koyabilirsiniz. Evet, kabuklarından ayıklıyoruz salatalığı ve tekrardan ince jülyen şeklinde salatalıkları doğruyoruz. Sıra havuca geliyor ama bundan önce pişmiş olan pirincimizin yanlarında oluşan bu kaynama, yani pirinçleri dans ediyor şekilde gördüğünüzde, oynadığını gördüğünüzde artık üzerine kapağının üzerine bir örtü kapatarak uçları yanmaması için de iyicene üzerine örterek kapağın kısık ateşte 10 dakika daha pişiriyoruz. Pirincimiz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pirinç kıvamına geldi. Yapışkanlı bir kıvamda. Bunu bir tahta zemin üzerine şöyle çeviriyoruz. Japonların özellikle dikkat ettikleri tahta, kullandıkları malzemelerin tahta ve bambudan olması. Ama maalesef tahta bir tepsim olmadığı için borcamın içine bunu yerleştirdim. Ve pirinç sirkesini 1/4 olacak şekilde bardağın içine boşaltıyorum. Bardağın 1/4'ünü dolduruyorum. Biraz tuz ilave ediyorum. Şöyle aşağı yukarı bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. 2 tatlı kaşığı şeker ilave ediyorum bardağa.
Ve bunları iyicene karıştırıyorum. Ve yavaş yavaş tahta kaşığın üzerinden etrafına, pirincin etrafına yayılacak şekilde boşaltıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ve çok narin kaşığın ucuyla pirinçleri ayıklıyorum. Top top olan pirinçleri yavaş yavaş ezilmeyecek bir şekilde ayıklıyorum. Şimdi sıra geldi avokado arkadaşlar. Avokadonun kesilme şeklini size rahat şekilde kesebileceğiniz şekli gösteriyorum şu anda. Bu arada bu deniz mahsulü yaprak yosunun tırtıklı kısmı üste gelecek şekilde yerleştirin. Ve onun üzerine de pirinçleri uca gelmeyecek şekilde, yani aşağı yukarı ortaya denk gelecek şekilde pirinçleri yaprak yosunun üzerine yerleştirin arkadaşlar. Ve elinizle hafif hafif bunları uçlara doğru itin. Bu arada soğuk su kullanmanızı, elinizi soğuk suyla yıkamanızı tavsiye ederim. Çok rahat olacak sizin için. Ve susam serpiştirdim üstüne. O da güzel bir tat veriyor. Yavaş yavaş julienne kestiğimiz sebzeleri yerleştiriyoruz. Ben yaprak yosunun içte kalacak şekilde yapmak istedim ama siz diğer türlü de yapabilirsiniz arkadaşlar. Avokadonun kesiş şekli bir kahvaltı bıçağıyla şöyle ucundan 45 derecelik açıyla kesiyoruz bir dilimi ve altından söküp alıyoruz. Bunu da yosunun üzerine yerleştiriyoruz arkadaşlar. Bu da deniz mahsulü stick dedikleri yengeç stick olarak da geçiyor. Onu da şöyle kalın olduğu için iyicene ayıklayıp üzerine yerleştiriyoruz. Islattığımız bu tahta kaşıkları yavaş yavaş rulo haline getirerek sushimizi üzerini kapatıyoruz. Sudan yararlanabiliriz arkadaşlar. Çünkü daha rahat rulo haline getirebileceğiz. Ve ardından bambu tabakasını kullanacağız.
Bu şekilde bambu tabakasını sushi'nin üzerine yerleştirip iyicene sıkıyoruz ve yavaş yavaş döndürüyoruz arkadaşlar. Yavaş yavaş döndürüyoruz. Tekrardan üzerine kapatıp sıkıyoruz arkadaşlar. Bu yapışkan pirinç bütün sushi'yi kaplamış oldu ve dilimlere ayıklıyoruz arkadaşlar. Şöyle yine tekrardan bambu tabakasından yararlanarak dilim dilim kesiyoruz sushimizi ve tabağımıza yerleştiriyoruz. Ve bundan sonra tabak dekorasyonunu yaparak sunuma hazır haline getireceğiz arkadaşlar. Evet, kesim işlemini bitirdikten sonra servise hazır arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Sushi yapmayı denersiniz ve bu benim ilk kez sushi yapışım. Eminim siz de bu kadar, belki bundan daha güzel yapacaksınız. Teşekkür ederim seyrettiğiniz için.